Ee Hüseyin, bugün sevgililer günü. Yengeye hediye alıyor musun?
Emine'ye hediye almak için Cadılar Bayramı'nı bekliyorum ben Yakup.
Vay be. Sevgililer günü diye çiçek satışlarında patlama yaşanacak. Herkes hediye telaşına düşecek.
Evet arkadaş ya. Ne voleyi vuruyorlar be. Yok zat günü, yok zurt günü diye günler icat edip satış yapıyorlar hazır müşteriye.
Aslında ben bir hediye alabilirim Hatice'ye. Yiğido, sen gençsin bilirsin. En romantik hediye nedir?
Ayı.
Bana ayı mı diyorsun Yiğido?
Yok abi. Sevgililer gününün banko hediyesidir oyuncak ayı.
Ne dersin Hüseyin abi? Hatice'ye oyuncak ayı alsam hoşuna gider mi acaba?
Bir dakika Şükrü, düşünüyorum.
Neyle? Yani düşünmek için gerekli malzeme yok sende Hüseyin.
Sen hemen al bir oyuncak ayı Şükrü abi. Mağazalarda kapış kapış satılıyordur şimdi. Sonra bulamazsın.
Buldum. Madem kapış kapış satılıyor bu ayılar, biz de ayı işine girip ayı satarız Şükrü.
Hah, tam sana yakışan bir fikir buldun Hüseyin.
Ne var Yakup? Ne güzel fikir işte. Milleti ayı peşinde koşturmayacağız. Ayaklarına götüreceğiz ayıları. <laughs>
Ayı satmak bizim işimiz Şükrü.
Oyuncağına para vermeyin. Gerçek ayılar şimdi kış uykusundadır. Toplar toplar satarsınız.
Ağırlık yapma Yakup. He, çay da yapma oğlum artık bundan sonra. Bana bak, ayı işine giriyoruz Şükrü. Hadi hemen Emine yengenden sermayeyi alalım da sevgililer ayısız kalmasın. <laughs> Selamun aleyküm Yakup.
Ayıya da çay vereyim mi?
Espri yapma, çay yap Yakup.
Ben Şükrü'yü kastetmiştim.
Ver Yakup ver. Armudun varsa onu da getir ayı için. Ama sadece iyisini yiyor armudun ona göre. <laughs>
Bundan bir tane daha bulursanız bir okey çevirirsiniz.
E şimdi de üç beş sekiz oynayabilirsiniz abi.
Yiğido, unutturma da kapıya bir tabela asalım ayılar giremez diye.
Yakup, şu ayıcığın sana ne zararı var be oğlum? Baksana.
Ben onu kastetmedim ki.
Sadece şu toromanı satsak bile sürümden kazanıyoruz Şükrü.
Beyler, çok ayıp ediyorsunuz aslında.
Niye Yakup?
İnsan arkadaşını satar mı ya?
Şaka yapma Yakup.
Alışveriş yap. Verelim şu büyüyü sana.
Bana çok gelir bu. Budundan iki yüz elli gram verin alayım.
Bırak şunu be Hüseyin abi. Biz en iyisi Yiğido'ya satış yapalım.
Ben bir hafta önceden aldım Şükrü abi ayımı.
Bunlardan iş çıkmaz Şükrü. Hadi gidip okutalım şunları.
O, okutun okutun da adam olsun.
Gidelim abi.
Sizin gibi cahil kalmasınlar.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.